Merhaba arkadaşlar, HD Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün yine tekrar bir terk edilmiş köydeyiz. Burada bebeklerin ölü olduğunu daha önceki videomuzda anlatmıştık. Ve o videodan şimdi biraz kesitler vereceğim. Buranın hikayesini de anlamış olursunuz. Arkadaşlar bu köy 1985 yılında terk edilmiş bir köy. Bu köy 1985 yılında terk edilmiş bir köy. Burada terk edilme sebebi şu. Burada sürekli çocuklar ölü doğuyormuş arkadaşlar. Yani kimisi de 40'ı gelmeden ölüyormuş çocukları. Ve çoğunluk çocuk mezarlığı dolu buralarda. Onun için de artık köylü bir süreden sonra dayanamıyor. Ve buradan tamamıyla burayı terk ediyorlar. Terk ettikleri yerde bir diğer köy. Yani bir yan taraftaki köyü terk ediyorlar. Yani burada burayı artık bırakıyorlar. Burası mimlenmiş.
Yaklaşık 2 kilometre, 3 kilometre aşağıda bir köye yerleşiyorlar.
Aynen öyle. Burası artık o kadar mimlenmiş ki burayı artık terk ediyorlar. Şöyle buraları hikayeyi dinlediniz. Şimdi biz buraya daha önce gelmiştik ama Ayberk'in ilk gelişi. Ayberk, köyü nasıl buldun? Köyde bayağı bir 15-20 tane hane var ve hepsi de boş.
Çok ürpertici.
Biz burayı daha önce gezmiştik ve bir şey fark ettim, ne biliyor musun? Ay.
Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin naz melikin naz ilahin nas min şer.
Çığlık gibi de bağırma sesi geliyor ha.
Aynen.
Bu köpek sürekli bağırıyor da. Burada şey vardı. Kuzu postu gibi bir post vardı abi. Bak o yok. Bu arada arkadaşlar Ağustos ayındayız ama hava gerçekten çok soğuk.
Gerçekten çok soğuk.
Aşırı fazla soğuk yani burada. Çok soğuk. Gel Ayberk. <clears throat> Burayı dolanmıştık. Gelmiştik. Buraya bakmıştık. Evler çok, gördüğünüz gibi çok harabe arkadaşlar evler. Ve bunlar doluydu tabii. Bunlar boşalmış.
Hayvanlar.
Şimdiki buralar çok harabe bak Ayberk. Buralarda dikkatli ol.
Çivilere dikkat et. Sen de çivilere dikkat et abi aman.
Tamam. Gel. Buralar çok harabe. Bak şurası yıkılmış. Şurası yıkık değildi.
Evet. Değil miydi?
Değildi. Burası yıkık değildi. Gel.
Tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel Ayberk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burası iyice oynamaya başlamış. Bak burası, buralar da hep. Buranın bir yerde. Oy. Şurası oynuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak gel. Geç Ayberk. Şurayı görüntüleyebilirsin. Yavaş bas yerlere. Pek sağlam değil.
İçeriye gireyim mi?
Yok, içeri girme. Sağlamlığına pek güvenmiyorum. Ha, o şekilde girmek yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yukarı çıkacağız ama yukarısı da biraz sıkıntı. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Bak.
Buralar biraz riskli, evet.
Görüyorsun. Şuraya çekebilirsin bak.
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Ama burası o zaman çok riskli ya.
Şu tarafa geçebilirsin ama. Şuradan şöyle diğer odayı görüntülemek için geçebilirsin. Yavaş geç.
Baksana.
Bastığın yerlere dikkat et.
Tamam. Şu dolapların işini falan göstermek istiyorum ama. Şöyle falan.
Gelebilirsin Ayberk. Eğer çekimini yaptıysan. <clears throat> Bak. Şu odaya geçebilir misin? Bak o şuraya dikkat et. Görüyorsun burayı. Yavaş yavaş geç odalarda. Dikkatli bas, dikkatli bas.
Lan köpek bize saldırmasa bari ha.
Vallahi ya ben de ondan tırsmıyor değilim biliyor musun?
Gel.
Bunlar çok riskli biliyor musun abi?
Poşet niye oynadı lan?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Binnaz melikin naz ilahin nas. Svasin nazillezi vesvesu. Naz minel cinneti ven nas. Tanrıcım Bismillahirrahmanirrahim.
Buralara yavaş basmaya çalış. Sıkıntı değil. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Tam açabilirsin ışığı. Işık kısıkta mı?
Şu an en sonda.
En sonda mı? Tamam. Gel. Tam net olabiliyor mu beni ya?
Senin net alıyor. Şu an etrafı gösteriyorum ki hani bizim görmediğimiz bir şey, fark etmediğimiz bir durum var mı hani arkadaşlar?
Gel.
Bizim
Oğlum. Oğlum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Abi evden ses gelmeye başladı yine.
Duydum. Gel. Arkadaşlar köpekleri de görüyorsunuz. Üstümüze bari gelmeseler. Bir tane de şurada var.
Billahi. Racim bismillah.
Evi çekiyor musun?
Tabi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Gel. Abi şu an en sıkıntılı yerlere gidiyoruz ha. Orman.
Kazamız mübarek olsun abi o zaman. Bıçak mı?
Bak evin içi şurada. Öyle. <clears throat> Ekranı çift dokunabilirsin seri. Heh. Direkt gel. Şimdi ormana gireceğiz. Evet, çok soğuk ya.
Evet.
Buhar gözüküyor mu ağzından?
Evet.
Ağustos ayındaki soğuk.
Ya buranın rakımı gerçekten yüksek ama abi.
Biz buraya girdiğimizde daha kapalıydı buralar ya.
Ama gerçekten çok ürpertici bir yer. Tövbe destur bismillah. Tövbe destur bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat>
Allah. Ulan senden mi geldi?
Benden geldi.
Yeminim aklım çıktı ya.
Benden geldi. Benden geldi.
Önümüze geldi sandım ha.
Abi. Nefes sesi duydun mu?
Evet. Ay bak bir de yan tarafta var. İnşallah.
Yalnız baksana burada nem var abi.
Evet evet evet.
Diğer taraflarda yok. Kuru ev.
Ayak eski. Bismillahirrahmanirrahim. Kamerayı ver bana istersen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sığarım ya. Lan
O ne abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan mı giriyoruz? Ben gireyim mi önden?
Gir.
Tövbe destur bismillah.
Tam takılma.
Bismillah. Tövbe destur bismillah.
Devam.
Rabbin nas. Hayır bakalım.
Devam. Bunlar ne olmuş?
Burası tammış.
Buralar böyle değildi ya. Ben giremeyeceğim herhalde.
Tutayım gel.
Evin her yeri dökülüyor.
Abi dikkatli basalım.
Bak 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 bak. Ayberk şurası çöktü çökecek, görüyorsun değil mi?
Abi lan.
Bak bak. Ne oldu? Bir şey, varlık mı gördüm sandın?
Aman abi. Yok yok ondan değil. Hani çökecek derken ağzını <laughs> ayrı aç anlamında yani. Tövbe destur bismillah. Tövbe destur bismillah. Tövbe destur bismillah.
Evet.
Buralara daha önce gelmiş miydiniz siz?
Gelmiştik bir sefer.
Burada neler yaşadınız peki?
Burada çok şeyler yaşadık.
Çivili mi lan o?
Gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Buradaki dediğimiz gibi eşyalarıyla bırakıp gitmişler Ayberk.
Evet. Şunlar ne ki abi, baksana yere.
Bilmiyorum ya. Gel.
Abi dikkat et önüne. Buralar hep arkadaşlar gördüğünüz gibi çok nemli ve burası çok ilginç bir şey bir yer abi.
Sıkıntılı yerler.
Neden bilmiyorum.
Bak.
Baksanız arkadaşlar.
Bastığın yerlere dikkat et, görüyorsun değil mi?
Yani bir de burada artık
Şu karşı odaya geçebilecek misin? Geçersin. Direkt geç. Bak görüntü al.
of çok kötü nemli bura abi ya. Ev yıkıldı yıkılacak bir durumda yani.
Tamam, gel tekrar. Ben basacağın yerleri gösteriyorum. Bir de şu tarafa geç. Şu yana. Bir de şöyle karşıya geçebilir misin? Şuradan şöyle geçeceğim ama.
Arkadaşlar gerçekten
Bak ayağına çok basıyorsun. Oynuyor tahta.
oynuyor mu?
Evet. O tahtayı göster bak, görsünler yani. Hani neden dediğimi anlar.
Yani bir de tutunarak gidiyoruz buralardan. Hani
Ki aynen öyle geçmen lazım.
şuraya bakın arkadaşlar. Çatı falan hep çökmüş bir durumda.
Aynen gelebilirsin.
Bir de şuradan görüntü. Hani abi baksana.
Şuraya basman gerekiyor, şuraya. Şuradan tek bak, şurası da yarık.
Geliyorum. Şöyle ayağımı atacağım. Buraya mı geçeceğiz?
Ha, oradan sadece odayı göstersen yeter ya şu an. Hani bizim amacımız şu an bu evlere girip gezinmek, tek tek bakalım neler göreceğiz.
Bir dakika. Ya bir şey daha.
Bir şeyler görebilir misin?
Yani buraya arkadaşlar tam giremiyorum çünkü gerçekten çok riskli bir durum.
Gel. Küçük bir örümcek var, ona da basma.
Tamam. Göstersene. Ha, şunu mu diyorsun?
Hı hı.
Tamam.
Tam tavanı çekebilirsin. Görüyorsunuz. Yani kafamıza düşme riski falan çok yüksek şunların ha.
Yani gerçekten tam ucunda duruyor yani şu odun özellikle.
Gel.
Bir üst kata herhalde burada çıkılmıyor değil mi?
Yok zaten çatı boş görüyorsun.
Evet çatı, evet.
<laughs> Çatıda. Çatı yok yani.
Hani arkadaşlar şey olmaz, hani çıkmıyorlar işte falan demesin, çatı gerçekten yok.
Yok yok, çatı yok ki zaten, neyin çıkacağız.
Abi çok hareket etmeyelim de hani. Çünkü gerçekten riskli bir yer. Yani şuraya bakar mısınız mesela? Arkadaşlar şuraya görüntüyü göstereyim. Bu giremediğimiz oda gerçekten yıkık yani. Kapıyı mı açmaya çalışacaksın? Deneyelim mi be? Yardım edeyim mi?
Arkadan kilitli.
Gitti mi?
Hı hı. Allah Allah.
Abi şuraya baksana Ayber. Biz bir de o taraftan girdik yani ha.
Evet abi. Allah korusun ya. Aklım çıktı lan abi.
Ne oldu?
Sesten odun şey yaptın ya. Abi.
Heh.
İstersen ben çıkayım.
Bekle.
Çantanı açık ara bir şey yapabilecek misin? Bismillahirrahmanirrahim. Telefonu düşürdüm.
Çok kötü düştü telefon ya.
Haydi bismillah.
Evler kendilerini zaten.
Burada gerçekten arkadaşlar abi hani diğer yerde görüntüyü aldık, dikkat etsinler.
Efendim.
Burada çok nem var. Yani nedenini çözemedim ama yani. Sanki böyle yağmur <laughs> ormanlardayız gibi böyle bir anda iklim değişti sanki.
Gel.
Ya burası ağaçlardan dolayı güneş almıyor, kurumuyor o yüzden. Ağaçların sıklığından dolayı. Şeytanirracim. Yemin ediyorum yağmur, yağmur. Amazon'da gibiyiz, yağmur ormanları. Şöyle gösterelim de inansınlar bize yani. <laughs> Hadi bakalım.
Bak. Oh. Biz az önce geldiğimizde şurada bir ev görmüştük değil mi?
Evet.
Gel bakalım. Ben o eve daha önce hiç girmedim Ayber.
Hiç.
Hiç.
Tamam. Hazır mıyız?
Ve en kuytu köşede de bu duruyor ya.
Abi köpeklerin havlaması normal mi?
Normal diye karşılıyorum ben. <laughs> Sen de öyle karşıla, boş ver.
Çünkü bir şey hissetmeden havlamaz diye tahmin ediyorum. Ya da görmeden. Hani çakal olsa çakal sesi duymadık. Tilki olsa hani hiç böyle bir şey.
Kapısı nerede? Bak kapısı burada. Kapısı burada. Kilit atılmış. Ve tahtayla da çakılmış.
İçeriği gösterelim mi?
Şöyle göster bakayım, elinle kaldır. Ne görürse artık.
Arkadaşlar sizin şeyinize kaldık artık. Hani ne görebiliyorsunuz bize? İlginç bir şey. Görürseniz söyleyin. Karşıda bir şey mi parlıyor?
Soğuğa bak.
Evet.
Saat 12 şu an.
Köydeki gezişimiz daha devam ediyor. Ve şimdi bir diğer evi girmeye çalıştık ama oranın kapısı kilitli. Oraya bir de kalas gibi bir şey çakmışlar.
Evet.
Şimdi bir diğer eve gireceğiz. Girebilirsek inşallah diyelim. Haydi.
Buraya mı?
He?
Bu eve mi giriyoruz?
Evet.
Karşıda da bir yer daha var. Tövbe destur bismillah. Tövbe destur bismillah.
Canı sıkılıyor ya beyefendinin.
Tövbe destur bismillah.
O yüzden aldı. Girebilirsin.
Selamun aleyküm. Gel abi.
Vay, her tarafını göster.
Arkadaşlar hep yıkık. Görüyorsunuz artık.
Şuradan da gösterebilirsin aynı.
Göstereyim abi. Baksana hep buralar.
Bu şuradaki sincapı hala çözemedim ben de.
Nerede? Ha? Gösterelim onu tekrar. Oo, burada kül var.
Oha! Çok yarasa var burada. Işığı kapat.
Evet.
Üstüme geliyordu yarasa. Yarasalar. Çok çok az tut.
Göstereyim mi bir İçeri.
Göster tam şurada dur. Ben feneri tutacağım. Tamam mı?
Dur şöyle yapalım o zaman, bekle. Ben geliyorum. Aha bir tane çıktı.
Hop bir tane, iki tane çıktı.
Bir tane daha. Züblen şeytanirracim bismillah. Onları satayım.
Hop üçüncü çıktı. Hop dördüncü.
Of çok var, çok var.
Çok var diyorum sana. Gel hop. Tut kamerayı tut sadece sen. Elini çekmene gerek yok. Elimi çarpmazlar. Var bir tane daha.
İki tane var.
Hop bir tanesi daha bak gidiyor. Bak onun içeride hala. Gel. Rahatsız ettik ama.
Evet.
Bak hala uçuyor.
Evet uçuyor. Ve büyük bunlar abi.
Bunlar bayağı büyük. Ya orada örgütlenmiş gibiler. O yüzden zaten şey yaptım. Geri çekildim. Sesi de duydun değil mi az önce gelen sesi?
Evet. Puğ kuşu gibi bir şeydi sanki ama.
Ellerime battı.
Dur ben yardımcı oluyorum hemen.
Dur bir dakika. Yok yok tam tersi şöyle bat. Hayır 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 öyle daha çok batırıyor.
Tamam. Ben okumuyorum sen o zaman. Kurtar ha.
Abi bu ne ya?
Biz sanki Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas melikin nas ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tamam. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Abi köpekler bize saldırmaz değil mi? Şu anda Şeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Koyundu. Abi. Ses duyuyor musun abi?
Duyuyorum.
Oraya bir odaklar mısın?
Ses geliyor hala.
Evet.
Hala ses geliyor.
Hayır, ses geliyor. Abi duyuyor musun?
Perde oynuyor lan, perde oynuyor. Perde oynuyor lan. Bak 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 bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin nas.
Ayberk şuradan ses geliyor Ayberk.
Rahin naz min şerri. Abi.
Aha.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar hala evin içinden ses geliyor. Görüyorsunuz. Bak yarasayı gör.
Yarasa var, yarasa var. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayberk, Ayberk camın kenarına bak.
Şeytanirracim.
Camın kenarına bak. Bak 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 gözüküyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri.
Bak kaçıt gördün mü? Gördün mü? Net görebildin mi?
Evet gördüm abi, şu an aldım net olarak. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin nas, melikin nas. Şahin abi gel.
Gel gel.
Abi yarasa falan da var.
Oğlum niçin buradayız, gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar yazılar da silinmemiş. Gel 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 gel. Yazılar silinmemiş gördüğünüz gibi. Şimdik. Hala ses geliyor oğlum ya. Gel. Arkadaşlar ses hala silinmemiş yazılar. Bu evin içine gireceğiz. Hazır.
Abi. Bismillah. Rabbin nas, melikin nas.
Oğlum evin içinde biri var ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Duydun mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Hocamdan geldi abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şahin abi rahatsız oldular herhalde. Baksana abi çık, gördün mü? Camdan çıktı, gördün mü?
Gördüm. Gördüm.
Şeytanirracim. Bismillah. Yaptıktan sonra çıktı gibi sanki yani.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Şahin abi istemiyorlar buraya girmemizi abi.
Gel gel gel.
Şeytanirracim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bu evde çok sorunlu gibi ya.
Evet arkadaşlar, bu evden bol bol ses geliyor ve ben bu eve gerçekten girmek istiyorum. Köyü dolandık ve hemen Ayberk'in arkasında şu evi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ondan sonra buraya gireceğiz. Bir de buranın arkasında bir ev daha var arkadaşlar ve oraya gireceğiz. Ayberk hazır mısın?
Hazırım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Devam et, devam et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma, korkma.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.